Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir fotoğraf izleyeceğiz. Bu sefer de yeter artık. Yüce Usta da geldi artık. Öyle bu da geldi artık sunucuya. Arkadaşlar ekip kuruyor bunlar. Ekip. Oldu kuracaklar. Yüce Usta gelecek. Kevin ekibe katılacak sonra. Bütün hepsi yani yani yeni ekip kuracaklar. Artık yeni efsanelere çıkıp yeni ekip kuracaklar artık. Artık ben bu sunucuya sısım artık benim için yorman olmaya başladı artık. Yani ne bileyim totemler sonra dizi yerler tipim değişti. Arkadaşlar hadi beni yüz abone yapın ya. yüz abone olmazsa bu seri bitecek. Evet arkadaşlar seri bitiyor artık. Arkadaşlar iki bölüm kaldı yani bu bölümden sonra final bölümü arkadaşlar. İki bölüm kaldı bitmesine, tamam mı arkadaşlar? Yani abone olmuyorsunuz, like atmıyorsunuz, hiçbir şey yapmıyorsunuz. Ben de dedim ki bu seriyi bitiriyorum. Arkadaşlar görüşmek üzere. Bay bay. Artık konuşacak halim de kalmadı. Görüşürüz.